Hepinize selam arkadaşlar, ben Staff. Bu videoda sizlerle beraber nasıl hızlı yol yaparsınız onun hakkında bahsedeceğim, onun hakkında konuşacağım. Şimdiden videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle ortamıza doğru gidelim arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Arkadaşlar öncelikle şunu diyeyim size, hızlı yol yapmak her yerde geçerli değil. Yani bunu öğrenseniz bile her yerde yapmayın. Çünkü bu her şeyde işe yaramaz. Bazen hızlı yol yapmadan gitmeniz lazım oluyor bir yerlere. Mesela oralara hızlı yol yapmadan giderseniz daha avantajlı olursunuz. Çünkü düşme ihtimaliniz de olabiliyor. Böyle yaptığınızda ben şu adamı bekler miyim beklemez miyim onu da bilmiyorum. Dediğim gibi düşme ihtimaliniz olabilir ama çok alıştırdığınızda kendinizi düşme gibi bir sıkıntınız veya bir sorunuz olmayacaktır arkadaşlar. Ben hemen şuradan şöyle geldim. Hop hop hop. Tamam abi, attım ben Ender Pearl'ü. Güzel bir şekilde kurtuldum. Ha tamam. Şimdi şuradan bir şöyle chest'leri falan abi. Ya ne yapıyorsunuz skeletonlar ya? Ne yapıyorsunuz ya? Buralar daha boşalmış ki. Şimdi benim işime yarayacak bir şey yok ki burada. Aga be. Aha aha aha, diamond set güzel. Gerçi çok da bir şey çıkmadı aslında ama olsun abi. Hemen şöyle ateşimizi de aldık arkadaşlar. Ateş de bizim bayağı açıkçası işimize yarayacak. Onu da söyleyeyim. Tamam abi. Alttan adam geliyor ve evet, diamond kılıcı var. Oye, oley, oye. Süper, süper adaletli bir vs şu an yaptığımız kardeşim. Wow, ne oldu lan orada? Neyse arkadaşlar, ikinci partta beraber karşınızdayım. Hemen de şöyle ortaya doğru gidelim. RTX map'i gelmiş. Vallahi bu map hiç ısınamadım bu map'e. Oynayamıyorum da bu map'te. Garip geliyor map. Bence kötü ama yine de kişiden kişiye değişir arkadaşlar map'in iyiliği veya kötülüğü. Ben tracklerden şöyle ortaya doğru gittim. Herhalde bu parttan sonra size Kriveti'de de göstereceğim. Kriveti. Kriveti'de artık nasıl okunuyorsa orada göstereceğim arkadaşlar. Hemen de şöyle gidelim. Tabii ki de arkadaşlar bunları yapmak zaman alır. Zaman ister çünkü hiçbir şey direkt yapılmaz, direkt olmaz. Her şeyi belli bir süresi vardır yapmak için. Ben bunu çok uzun sürmedi benim böyle yol yapmam. Zaten bu kolay bir yol şey yapma yöntemi. Yani bunu herkes yapabilir. Ama yine de zaman istiyor mu? İstiyor arkadaşlar. Ona bakmalıyız. Evet kankam. Aa, yanlış koydum. Dur abi. Dur, son bir ateşim kaldı. Ya yemin ediyorum var ya. Ha, saldı. Teşekkür ederim buradan da. Saldığı için teşekkürler vallahi kanka. Gapple'ım var diyecektim ama neyse. Bak.
Sen makro musun be? Büyük ihtimal makrosun sen, o yüzden dalıyorsun bana. Çünkü abi aklı olan kimse böyle şey yapmaz. Evet, %100 makro herhalde bu arkadaş ya da kendisine çok güveniyor. Ama çok güven iyi değil kanka. Şöyle gidelim. Umarım da beğenirsiniz videomu. Bakalım bu chest'te bundan güzel bir elmas kılıç çıkartabildik. Hop, kestim seni kanka. Bu arada helal et. Neyse. Şuradan da şu iskeletleri de koyalım arkadaşlar. Ortaya kimse girmemiş. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir, şuraya bir, şuraya bir, şöyle şöyle. Şöyle, tamam arkadaşlar. Şimdi Gapple falan var zaten. İdare eder ya. Kötü değil yani. Neyse, şuradan da gidelim biz tekrardan. Evet. Bakalım abi. Sen neden oradasın? Sen bir şeyini keselim abi. Bu iskeleti bir kestik biz. Evet. Bu arkadaş da benim vs attım arkadaş. Keşke o kılıcı sana vermeseydim diyorum. Evet. Yine mi kaçmayı seçtim be? Hayır abi bak, hem geliyorsun hem de kaçıyorsun. Bir yapma be. Hani ikisinden bir tanesini artık seç yani. Bu arkadaşı da salıyoruz herhalde. VS'ye salacağım büyük ihtimal ben ona. Çünkü o team başlattı. Genelde salıyorum ben. Yok ya. Suyum var oğlum. Neyse ben Gapple'ıyım arkadaşlar. Ben o arkadaşı salacağım çünkü o beni şey yaptığında benim canım azdı. Ben abi hemen sana şuradan bir su yapayım. Su su su. Lan niye kapatıyorsun suyu? Niye yakıyorsun lan adamı? Şerefsiz. Abo. Gapple atarız abi adama. Adaletli bir vs olur. Tamam. Gel kanka gel. Neredesin? Gapple atayım. Gap gap al. Al. Gap. Video salar mısın? Video salar mısın? Please. Tamam, saldı arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum videoda saldığı için. Ona da buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ ol. Tamam. Vurduk ve kazandık arkadaşlar. Şimdi size nasıl hızlı yol yapılır onu da göstereyim arkadaşlar. Hemen kırveteye geçelim.
Rüyalara sonra uçurum yoksa sevgilim başım bela. Evet arkadaşlar, şu anda Creative'ye geldik. Hemen de şöyle emojiyi falan da taktım arkadaşlar. Şimdi size göstereyim hemen bir şöyle benim nasıl öğrendiğimi. Zaten siz de alıştıra alıştıra kendinizi yapacaksınız böyle. Arkadaşlar öncelikle yavaş yavaş deneyin. Çünkü ben ilk öyle yaptım. Arkanız hep burada olsun. Bloğu hep önden görün arkadaşlar. Ve SD'ye sabit basın. Veyahut da S'ye veya D'ye bir tanesine sabit basın ve dengeyi iyi sağlayın. Zaten ondan sonra bakın böyle hızlıca yapabileceksiniz. Ben yapamadım şu an. Neyse, ondan sonra arkadaşlar böyle hızlıca yapabileceksiniz. Ama ben genelde şöyle shift'le yaparım. O da zıplaya zıplaya zaten zıpladığımda gördüğünüz gibi önden de görebiliyorum. Skywars'taki gibi yapabilsem aslında şu anda çok iyi bir gösterim olurdu. Evet şöyle. Aynen şöyle bir şeyler işte arkadaşlar. Ben de bir de şu var, şunu da göstereyim. Bunu birçok kişi yapıyor ama ben bakın ben yapamıyorum. Bir de bu arkadaşlar. Onda daha iyi bir dengeye sahip olmanız lazım. Çünkü o daha zor arkadaşlar. Benim yaptığım genelde bu zaten yani. Ben genelde böyle gidiyorum direkt. Bayağı da işe yarıyor arkadaşlar. B de varsa filan. Onun yanında bir de kaçmak için şöyle seri jitter var. Seri jitter'la da hızlıca kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 12-13 CPS'te filan 2 blok üst üste koyma ihtimaliniz yükseliyor. Ben böyle çok heyecanlandığımda seri jitter yapabiliyor muyum? Evet. Ama geneli böyleydi arkadaşlar. Umarım da şöyle bir F5 falan çekeyim. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı falan da unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız dediğim gibi çok çok destek olursunuz bana. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.